Lim On Numara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. Demin videoyu kapattım. Bir saniye hemen telefondan bakacağım. Kaydırağı mı yapsak, tasmayı mı yapsak? Ama burada bütün videonun da spoilerlarını verdim yani ne videosu çekeceğimin. Çok var bu arada. Aa, buldum. Bugün şey yapalım ya. Karpuzun cinsiyeti hakkında konuşalım. Biraz kuşların cinsiyeti hakkında da biraz konuşmuş olacağız ama bunun sebebi de karpuzun neden erkek olduğunu düşündüğümü açıklarken bilgilerle açıklamam gerekiyor. Erkek kuş ne yapar, dişi kuş ne yapar, tavırları nasıl olur işte. Dış görünüşlerinden anlaşılmıyor sevda papağanlarının. Mesela muhabbet kuşunun anlaşılıyor. Sultan papağanının bir nebze de olsa anlaşılıyor ama sevda papağanda öyle bir şey yok mesela. Varsa da ben bilmiyorum. Çok araştırmadım. Yiğit abiden aldım. Şenban Kuşevi'nden aldım karpuzu. Daha önce sevda papağanı bakmamıştım. O yüzden bilgim yoktu. Sevda papağanına özgü bir şey hakkında mesela. Dış görünüşü hakkında, yaşı hakkında işte gözlerinden bir nevi, ayaklarından falan. Ama hani sevda papağanına özgü mesela muhabbet kuşunda olmayan ama sevda papağanda au! Niye ısırıyorsun beni? Neyse işte sevda papağanda olan özellikleri bilmiyorum. Yiğit abiye bunun cinsiyetini nasıl anlarız diye sorduğumda onu ben bilmeyeceğim, onu sen bileceksin dedi. Baktıkça anlayacaksın. Sen zaten daha önce kuş bakmışsın, hani biliyorsun. Zaman geçtikçe muhtemelen cinsiyeti hakkında bir tahminin olur. Tek çözüm ama DNA testi dedi. Ki DNA testini de bilmiyorum. Yaptırayım mı yani? DNA testi mi yaptıracağım sırf cinsiyetini öğrenmek için? İlerleyen zamanda kesin cinsiyeti belli olan mesela üretimden çıkmış bir kuşla yan yana getirip tepkilerinden illa hani daha da net olmasını istiyorsak, hani artık benim tahminimdense artık görüp erkekse dişi bir kuşu önüne koyduğumuzda çiftleşme belirtileri gösteriyorsa sus artık! Çiftleşme belirtileri gösteriyorsa erkek olacaktır. Veya tam ters durumda dişi olacaktır. Ama işte kuşlar erkek kuş erkek kuşa kur yapabiliyor. Bu biraz kafa karıştırabilir ama muhtemelen belli olur o şekilde. DNA testi de yaptırmayı düşünmüyorum. Ama şu anda karpuzun erkek olduğunu düşünüyorum ben. Peki sizce neden? Öncelikle arkadaşlar karpuzu aldım. Doğal olarak benden kaçtı. Fakat elime alıştıktan sonra çok kısa bir sürede alıştı zaten. Ben karpuzu gidip kafesten almak zorunda kalmıyordum. Karpuz kendisi yanıma gelmek istiyordu. Kafesin içinde çırpınıyordu, deliriyordu, kafayı yiyordu yani. Beni dışarı çıkar, benimle ilgilen diye. Dişi kuşlar genel olarak bu şekilde davranmıyor. Dişi kuşlar genel olarak sizi bekliyor. Sebebi de şu ki doğada zaten diğer kuş türlerinde de bu böyle genel olarak. Hani güvercinleri izleyin. Güvercinler de bu şekilde yapıyor. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla güvercin hakkında bilgim yok bu arada. Ama kuşlar doğada bu şekilde eşleşiyor. Dişi kuş naz yapar. Erkek kuş kovalar. Erkek kuş gider dişiye kur yapar. Şov yapar. Gösteri yapar. Tavus kuşundan örnek verebiliriz. Tavuk kuşlarının erkek... Tavuk kuşu ne ya? Tavus kuşlarının erkekleri süslü püslüdür. Böyle kuyrukları şekilli şukulludur. Sebebi de dişiyi etkilemek. Fakat mesela tavus kuşlarının dişilerinin görkemli kuyrukları yoktur. Ya da çok güzel görünmezler erkek kuşa nazaran. Çünkü buna ihtiyaçları yok. Etkilemek istedikleri, etkilemek zorunda oldukları bir erkek kuş yok. Mikrofona atlama karpuz.
Bakın mikrofona atlıyor şimdi, sesi geliyor muhtemelen size de. Neyse. Öyle bir ihtiyacı yok. Aynı şekilde muhabbet kuşunda da, papağan türlerinde de, işte güvercinlerde de illaki istisnalar vardır ama genelinde erkek dişiyi etkiler, dişi de naz yapar. Erkekler dişiler için kavga eder. Bu doğada böyledir. Bu sebeple şu anda yanında bir dişi kuş yok veya yanında erkek ya da farklı hiçbir kuş yok. O yüzden onunla ilgilenecek kişi benim. Onunla ilgilenecek canlı benim. Eşi miyim? Değilim. Ama arkadaşıyım. O yüzden beni etkilemesi gerekiyor. Benim ilgimi çekmesi gerekiyor. Erkek kuş çünkü biyolojik olarak buna yatkın. Fakat dişi biyolojik olarak gel beni al, ilgilen benimle, sen yapacaksın. Karpuz daha ilk geldiği zamanlardan beri benim tahminim erkek olduğu yönündeydi. İkinci olarak yine aynı sebepten dişi kuşlar inat edebilir genel olarak, yani karakterine göre değişir tabii, her kuşun karakteri kendine özgüdür. Ama dişi kuşlar biraz daha naz yapıyor. Hani eğitirseniz mesela inat eder, zor yapar. Erkek kuş 5 saniyede kavruyorsa, daha doğrusu bildiği bir eğitimi 5 saniyede çatır çatır yapıyorsa dişi kuş 15 saniye bekletir sizi. Kendi kafasına ne zaman eserse o zaman yapar. Çünkü dediğim gibi erkek beni etkilemek, benim ilgimi çekmek için her şeyi yapıyor. Fakat dişinin öyle bir isteği yok. Bakın zaten şu anda sürekli peşimde dolaşıyor. Kızıştı galiba. Şu an öyle düşünüyorum. Kaç aylık oldu? İşte 3 aylık 4 aylık falan oldu herhalde. Belki de kızışmıştır, bilmiyorum. Ama bu kadar kısa sürede kızışacağını düşünmüyorum. Yine de şu anda sürekli peşimde dolaşıyor. Sürekli ötüyor. Ve evet, ötüş. Bu da üçüncü noktamız. Dişi kuş genel olarak bu kadar fazla ötmüyor. Yine sebebi etkilemek, etkilemek, dikkat çekmek. Bu. Çünkü erkek kuş öter, ses çıkarır, dişinin dikkatini çekmeye çalışır. Aynı şekilde benim dikkatimi çekmeye çalışır. Fakat yine dişi kuşun öyle bir derdi yok. Dişi kuşa kuş sesi açın, şakır şakır öter. Tepki verir erkeğin sesine ya da başka bir dişinin sesine, fark etmez ama kendi kendine ötme sıklığı erkeğe göre daha az. Mesela limondan örnek vereyim. Dişi bir kuştu. Kapının açılma sesini duyuyor. Dış kapının, bakın. Benim odamın kapısı değil. Apartman, yani pardon, daire kapısının açıldığını duyunca direkt bağırmaya başlıyor. Benim geldiğimi anlayıp veya başkası gelse benim geldiğimi zannedip. Direkt bağırmaya başlıyor çünkü dışarı çıkmak istiyor. O uzun süre bende kaldığı için dişi de olsa yine dişi kuşlar da dışarı çıkmak ister. Çünkü limon kafesi sevmiyordu. Aynı şekilde ben de kuşlarımın kafesi sevmesini istemiyorum. Beni sevsin, dışarıyı sevsin. Kafeste işi ne? İşte limon öyleydi. Ama limon ben odadayken limonu dışarı bırakırım. Kafesin üstüne bırakırım mesela. İçinde ya da dışında hiç fark etmiyor aslında. Dışında olduğun duruma bakalım. Arada yanıma gelir ama mesela bakın bu şekilde ötmez. Karpuz kadar sık ötmez. Limon da tabii ki ötüyordu. Ama karpuz kadar bakın bu şekilde sık ötmüyordu. Ve karpuz gibi sürekli ilgi istemiyordu. Çünkü bakın her an yanımda olmak istiyor. Sürekli peşimde koşturuyor. Limon da böyle yapıyordu ama bu kadar sıklıkla yapmıyordu. Limonu mesela kafesin üstüne bıraktığınızda bir saat ilgilenir sizle. Bir saat sonra çekilir, kendi kafasına göre takılır. Karpuz öyle değil. Karpuz sürekli ilgilenecek bir şey istiyor. Oo, kakasını yaptı. Neyse. Karpuz oyuncak istiyor. Başka şey istiyor. Limon oyuncaklara da bu kadar düşkün değildi. Yine bunların hepsinin temelinde aslında Eşleşme isteği içgüdüsü oluyor. O sebeple de karpuzun şu ana kadarki tavırlarından erkek olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki dişi de olabilir. Belki de beni yanıltıyor. Çok oyuncu, çok enerjik bir dişi kuştur belki de, bilmiyorum. İhtimal var mı? Var ama tahminimce karpuz erkek bir kuş. Sen erkek misin? Sen söyle bakayım. Şeyi de soruyorsunuz, erkek kuş mu alayım, dişi kuş mu alayım? Zaten bu anlattığım sebeplerden eğitmek istiyorsanız tabii ki anlamışsınızdır ki erkek kuş size tavsiyemdir. Erkek kuş daha kolay eğitilir. Sizin peşinizde daha çok koşar. İlgiye daha yatkındır. O yüzden erkek kuşu tavsiye edebilirsiniz alırken. Erkek dişi ayrımında imkan var. Kesinlik yok. Tabii kesinlik hiçbirinde yok da zor. Sevdalar, sultanlarda da zor. Sevdalarda çok daha zor. Hatta olanak yokmuş. Muş. Bakın kendi bilgim değil. Sultan'da ama zor. Onu biliyorum. Muhabbet kuşunda bir nebze daha kolay. Yani muhabbet kuşunda anlaşılabiliyor aslında. Ama küçükken çok kafa karıştırıyor. Mesela limonda ben erkek diye aldım. Dişi çıktı. İlk aldığımda erkek gibi görünüyordu. Ceresi tamamen mosmordu. Ay mosmor diyorum. Pespembeydi. Ceresi bebekken pespembe olanlar genelde erkek olur. Sonradan 2 hafta geçti. 2 hafta geçince baktım buradan beyazlık başladı. Yarısı beyaz oldu. Eşitlendi, dedim ki dişi. Yanılma payımız var. Yanılma payımız var. O yüzden ilk defa alıyorsanız, seçme konusunda çok tecrübeniz yoksa erkek alın. Daha kolay olur. İhtimalleri göz önüne alın. Ve eğitme ihtimaliniz daha kolay olsun. Karakteri daha uysal olsun kuşun. O yüzden erkek almanızı tavsiye ederim. Ama dişi kuşlar da eğitilir. İkincisi konuşma durumu var. Hani bunu buradan bahsetsem bilmiyorum. Bunun için ayrı videoda yapabilirim. Dişi kuş konuşmaz diye bir algı var. Aslında bir nebze doğru fakat aslında yanlış. Daha doğru tabir edersek dişi kuşun konuşmaya yatkınlığı erkeğe göre çok azdır. Bunun da yine sebebi ilk başta söylediğim şeyler. İçgüdüsü olarak eşleşme isteği. Çünkü dişi kuş erkeği etkilemesine gerek yok. Ötüş sebeplerinden birisi. Erkek dışarıda gördüğü şeyleri taklit eder, sesleri taklit eder. Gider dişiye anlatır. Mesela çift kuşlarınız varsa, mesela erkek kuşunuz vardır, konuşuyordur. Yanına bir dişi alırsınız, biter. Sizinle hiç konuşmamaya başlar. Bütün bildiklerini, duyduklarını, ezberlediklerini gider dişiye anlatır. Etkilemek için. Zaten buradan da anlaşılıyor ki kuşların zaten taklit yeteneği buradan geliyor. Yine içgüdüsel bir şey. Yine etkileme amaçlı. Yani demem o ki öyle. Bu kuş erkek ve konuşacaksa erkek alın, eğitecekseniz erkek alın. Erkek kuş candır, erkek kuş kraldır. Karpuzun cinsiyetini bilmeden aldım. Kafese elimi soktum. En uysalı karpuzdu. Bir de bir tane daha vardı. O da çok uysal bir kuştu. İkisi arasında çok gidip geldim. Hatta hiç farkları yoktu. Sonra ikisini avucuma aldım sıra sıra tabii. Yatırdım, bekledim. Düz çevirdim, bekledim. Avucumda tutuyorum. Kafesin içine soktum elimi, bekledim. İkisini ayrı kafese ayırdım. Bekledim, bekledim. İkisi arasında kaldım. Sonra dedim ki o piti piti tarzında bir seçim yapmıştım hatta. Ama karpuz az bir farkla biraz daha uzun süre uysal, böyle tepinmeden kalıyordu elimde. O yüzden karpuzu aldım. Diğer kuş da gayet de kolay eğitilebilecek bir kuştu.
Aslında el besleme istiyordum ama yapacak bir şey yok. El besleme yoktu. Neyse ya, demem o ki öyle çok uzatmış oldum. Çok gereksiz uzattım hatta şu an bu kısmı. Çünkü konu erkek dişiydi. Ben karpuzu nasıl seçtiğime kadar çıktık. Yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Tavsiyemdir. Erkek kuş genel olarak daha uysal, daha kolay eğitilir. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.